Haftanın son iş günü ve dolar bu hafta her gün olduğu gibi bugün de yükselişini sürdürdü. Biraz gaz kesti. Bu hafta 20-30 kuruşluk yükselişler görmüştük. Bugün 10 kuruşa yakın bir yükseliş var. Bankalar arası piyasada bizim internetten izlediğimiz kur. Ve dün 20.80'deydi. Şu anda 20.90'ın eşiğinde. Kapalı çarşıda ise serbest piyasada 21 liranın üzerinde. Bizim satış fiyatımız, yani oradaki büroların, döviz bürolarının alış fiyatı 21.10'un orada da eşiğinde. Yani döviz talebi içeride güçlü ve döviz, dolar her gün adım adım gıdım gıdım yükselişini sürdürüyor. Bu arada Merkez Bankası da seçim öncesindeki o rezerv satışlarını iyice azalttı ve bu da doların durdurulamamasının bir başka sebebi. Merkez Bankası da herhalde artık hafta sonu, yani kabineyi bekliyor. Çünkü işte ekonominin dümenine kim geçecek ve kimin geçeceğine bağlı olarak Merkez Bankası Başkanı ve yardımcıları da büyük olasılıkla önümüzdeki birkaç hafta içinde değişecek. Ve borsa ve Eurobondlarda büyük bir, biliyorsunuz, beklentiyle yaşanan bir rally gördük bu hafta. O beklentinin adı da Mehmet Şimşek gelecek, ekonomide her şey düzelecek beklentisi. Şimdi uyarmak istiyorum, bu aşırı iyimser bir beklenti. Bir kere Ankara'da öyle bir hava filan yok. Yani tamam, Türkiye'nin risk priminde gerçekten bu beklentiyle son işte bir hafta içinde müthiş bir düşüş gördük. 700'ün üzerine yükselmiş Türkiye'nin 5 yıllık risk primi ve bu beklentiyle, yani Mehmet Şimşek geliyor beklentisiyle 570'e kadar geriledi. Bunun sonucunda da Türk Eurobondları ciddi şekilde değer kazandı. Eurobond fonu yatırımcıları ciddi bir getiri bu hafta elde ettiler. Onlar bu haftanın kazananı. Borsa yatırımcıları da bu hafta yine kazanan tarafta, yine Mehmet Şimşek beklentisiyle borsada ciddi bir yükseliş gördük. Ama bu beklenti biraz abartılı. Dün başladığım Ankara kulislerini biraz bugün sürdüreceğim. Şimdi dün belirttiğim gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda büyük olasılıkla göreceğiz Mehmet Şimşek'i. Çünkü Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak istemiyor. Onun yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonominin anahtarını tümüyle Mehmet Şimşek'e verdiği iddiası da doğru değil. Bir kere şimdi düşük faiz politikası büyük olasılıkla devam edecek. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan o konuda ısrarcı, bunu zaten biliyoruz. Diğer yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ısrarcı olacağı başka ekonomi politikaları da var. Bunlardan birinin KKM, kur korumalı mevduat olduğu konuşuluyor. Bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan kur korumalı mevduatın çok başarılı olduğu konusunda ikna edilmiş. Böyle bir kanaati var. Faizi arttırmadan doları kontrol etmenin formülünün KKM'de tecelli ettiğini düşünüyor Erdoğan. Ve büyük olasılıkla onda da önümüzdeki dönemde ısrarcı olacak, yani sürdürülmesini isteyecek kur korumalı mevduatın. Ve sadece o kadar da değil, geçtiğimiz günlerde şu anki Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati henüz daha devretmedi görevini. İthalatı sınırlandırıcı ve yanı sıra vatandaşların döviz işlemlerine işte bir takım böyle zorluk getirici, bir takım ek vergileri içeren bir paket konusunda bir sunum yaptığı ve o paketteki önlemlerin birçoğunun kabul gördüğü de yine Ankara'da konuşuluyor. Yani tamam, Şimşek'i önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla işte Hazine ve Maliye Bakanı olarak göreceğiz ya da küçük bir ihtimal olarak Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ama ona rağmen Bu tip önlemlerin devam ettiğini ve yeni yeni önlemlerin karşımıza çıkması hiç şaşırtıcı olmayacak. Şimdi aslında yabancı yatırımcılar da bunun böyle olabileceğini biliyor. Yani Mehmet Şimşek de bir anda Türkiye'nin cennete dönmeyeceğinin onlar da farkında. JP Morgan bir Amerikan yatırım bankası biliyorsun. Amerika'nın en büyük yatırım bankası. Türkiye piyasalarını yakından izliyor ve bir rapor yayınladı. Diyor ki burada JP Morgan, şimdi önümüzdeki dönemde Türkiye için iki senaryo var. Türkiye ekonomisi için. Biri iyi, biri kötü. İyi senaryoda bir kere piyasa dostu politikalar izlenecek. İşte Mehmet Şimşek ekonominin dümenine geçecek. Piyasa dostu politikalara dönülecek. Ve bu arada Türkiye'nin cari açığı şöyle kapanacak. Bir kere Türk lirasında değer kaybı yaşanacak. Turizm gelirleri bu yaz çok iyi gelecek. Ve bu arada dünyada da petrol ve doğalgaz fiyatı düşük. Bu da Türkiye'nin cari açığının kapanmasına bütün bunlar, bu üç gelişme yardımcı olacak. Ve bu arada politika faizi arttırılmayacak. Tamam, Merkez Bankası'nın şu an 8,5'ta olan politika faizi ama kredi faizleri çok yüksek seyredecek. Ve yani sıkı bir para politikası her durumda izlenecek. Ve işte bu JP Morgan'ın iyi senaryosu. Önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisinde iyimser durumda bunu görebiliriz. Kötümser durumda ise piyasa dostu politikalara geri dönülmeyecek. Seçim öncesinde gördüğümüz olağan dışı önlemler belki biraz gevşetilerek de olsa sürdürülecek ve cari açık bozulmaya devam edecek. Cari açıktaki artış devam edecek. Türkiye'den yabancı sermaye çıkışı da devam edecek. Şimdi kötü senaryo da ne olur? Eğer politikalar değişmezse bir ödemeler dengesi krizine mi gidiyor? Yani Türkiye borçlarını ödeyemez duruma düşer mi? Bu soruya da bugün Capital Economics, bu da Londra merkezli bir araştırma kuruluşu, yanıt veriyor. Türkiye'nin temerrüde düşme ihtimali, yani borçlarını ödeyemez duruma gelme ihtimali ne kadar güçlü? Bu soruya yanıt arıyor Capital Economics ve diyor ki hemen olmayacak bu. Yani eğer Türkiye'de ekonomi politikalarında hiçbir değişiklik olmazsa, aynen bugünkü gibi devam ederse, bugün değil ve bu yılda değil bu arada, yani 2023 yılında Türkiye'nin temerrüde düşmesini, yani borçlarını ödeyemez duruma gelmesini beklemiyor Capital Economics. Ama bu politikalar aynen devam ederse önümüzdeki yıllarda Arjantin'de olduğu gibi bir temerrütle karşı karşıya kalabilir. Yani borçlarını ödeyemez duruma gelebilir. Ama bu da işte Capital Economics'e göre en az birkaç yıl alacak. Evet, Türkiye'den biraz ayrılalım ve işte her gün videonun ortalarında yaptığımız gibi altına ve gümüşe bakmak için Amerika'ya doğru uzanalım. Amerika'daki veriler altını ve gümüşü etkiliyor ve onun üzerinden de içeride gram altını ve çeyrek altını ve diğer altınları etkiliyor. Yine aynısı oldu bugün haftanın son günü. Zaten bu haftanın en önemli verisiydi. Tarım dışı istihdam Amerika'da bugün açıklandı ve beklentilerin üzerinde geldi yine tarım dışı istihdam. Geçen ay pazar videosunda aktarmıştım. Reuters'ın anketine göre 190 bin kişinin işe girdiğinin açıklanması bekleniyordu tarım dışı sektörlerde. 339 bin kişi geçen ay Amerika'da tarım dışında işe girmiş.
Yani beklentinin işte 150 bin kişi üzeri, neredeyse iki katı beklentinin. Bu anlamda altın ve gümüş için çok kötü bir veri. Ama evet, altını ve gümüşü bugün düşürdü gerçekten de ama o kadar da sert bir düşüş görmedik. Çünkü bu verinin bir alt detayı var. O da Amerika'nın işsizliği, yani tarım dışı istihdamla birlikte işsizlik oranı da açıklanıyor Amerika'da. Ve piyasa için iyi haber, işsizlik yeniden artışa geçti. Yani tabii ki Amerikan halkı için iyi bir haber değil, insanların işsiz kalıyor olması. Ama işte piyasa için iyi. Çünkü işsizliğin artması iş gücü piyasasının zayıflaması anlamına geliyor ve iş gücü piyasasının zayıflaması da Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımlarını bitirmek için ileri sürdüğü koşul. Nitekim bugün tarım dışı istihdam işte beklentilerin iki katı geldi ama işsizlik oranı Amerika'da %3.4'tü geçen ay, %3.7'ye yükseldi. Ciddi bir yükseliş var, 0.3 puan. Bu veri sonrasında bir kere her şeyden önce Haziran ayında Fed'in bir faiz artırımı yapmayacağı şeklindeki piyasanın beklentisi değişmedi. İşte işsizlik yükselişe geçtiği için hala piyasa artık Haziran ayında pas geçmesini bekliyor Fed'in. Ve bütün bunların sonucunda bugün ons altında, ons gümüşte, içeride gram altında ne oldu? Ons altın bugün 1960 dolara doğru geri çekildi. 1970 doları görmüştü sabah saatlerinde. Ons gümüş %0.60 civarında bir düşüş var. Orada da ons altında da %0.60 civarında bir geri çekilme vardı. Ons gümüşte 23.7 dolar civarında. Yani çok sert bir düşüş ikisinde de yok. Gram altın ise içeride bir miktar işte ons altın geri çekilince düştü. Dün 1364 liraydı kapalı çarşıda alış fiyatı, oradaki büroların, yani bizim satış fiyatımız 1 gram altını. Bugün 1350 liranın altına indi. Sebebi işte biraz önce açıkladığım bir. Yani Amerika'nın işsizlik oranı görüyor musunuz? Hani kapalı çarşının o dar kalabalık koridorlarındaki fiyatı nasıl etkiliyor? Yani dünya ekonomisi gerçekten aşırı küreselleşmiş durumda. Bugün veri sonrasında Amerika'da Nasdaq geçtiğimiz bir yıl içindeki en yüksek seviyesini gördü. Zaten teknoloji hisseleri bu yıl Amerika'da çok iyi. Yani beklentilerin çok üzerinde bir performans gösterdi teknoloji hisseleri. Yani işte Microsoft, Amazon, Nvidia, zaten yapay zeka hisseleri gerçekten dillere destan bir getiri sağladılar geçtiğimiz bir ay içinde. Bu grafikte Mayıs ayında Amerika borsalarında sektörlerin getirilerini görüyoruz. %10'a yakın bir kere bilişimde, yani bilgi teknolojileri hisselerinde getiri var bir ayda. Ve ondan sonra ikinci sırada da iletişim teknolojilerini görüyoruz. Orada da çok iyi bir getiri var. Ama diğer sektörler gördüğünüz gibi negatif getiri sağladı geçtiğimiz ay. Biliyorsunuz Amerika borsalarında bu kanalın sponsoru Midas'la yatırım yapmanız mümkün. Midas bir yerli aracı kurum ama Amerika borsalarında çok düşük maliyetlerle sadece 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle yatırım yapma imkanı sağlıyor.
Midas'la Amerika borsalarında aldığınız hisse senetleri orada Alpaka adlı bir yetkili takas şirketinde saklanıyor. İsmi özel saklanıyor bu arada. Dolayısıyla temettüyü de alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da hisse senediniz güvende oluyor. Yani orada kayıtlı olmuş oluyor. Burada da aldığınız hisse senetlerinin tıpkı MKK'da yani Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda kayıt ediliyor olması gibi. Dolayısıyla aracı kurumun başına bir şey gelse dahi hisse senetleriniz güvende. Midas zaten Türkiye'de SPK'nın denetiminde, Sermaye Piyasası Kurulu'nun, Amerika'da da ilgili mercilerin denetiminde. Midas'la Amerikan borsalarında ya da Borsa İstanbul'da yatırım yapmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. O linki tıklayıp Midas'a kayıt olabilir ve yatırım yapmasanız dahi güzel bir arayüzü var Midas'ın. Hem Amerikan borsalarını hem Borsa İstanbul'u izlemeye başlayabilirsiniz. Borsa İstanbul'da videonun başında belirttiğim Mehmet Şimşek rallisi bugün güçlenerek sürdü. %3'ten fazla yükseliş var ve 5114'ten kapattı. Bir ara %4'e yakın artıdaydı ve bu arada işlem hacmi de fena değil. 115 milyar liralık bugün işlem hacmi vardı. Bugün yabancıların alımları yine dikkat çekti. Bank of America 1 milyar lira civarında nette alım yaptı. Ve kritik soru, Bank of America ne aldı? Banka hisseleri aldı ve holding hisseleri aldı. Zaten bugün banka hisseleri ve holding hisseleri çok güçlü yükselişteydiler. Yani Borsa İstanbul'a lokomotiflik ettiler. Bu grafik Bank of America'nın ne aldığını gösteriyor. İşte 350 milyon liradan fazla nette Koç Holding aldı. Yapı Kredi aldı. Yine bugün Yapı Kredi çok güçlüydü. 250 milyon liradan fazla. İş C aldı 188 milyon lira ve Sabancı Holding aldı. Sahol'da biliyorsunuz Akbank'a yine ortak olabiliyorsunuz Sahol üzerinden. Orada 100 milyon liraya yakın alımı var ve Sasa'da yine Bank of America'nın bugün aldığı hisse senetleri arasındaydı. Şimdi Mehmet Şimşek beklentisi bu ve eğer hafta sonu kötü gelişmeler olursa Mehmet Şimşek'le ilgili yeni haftaya tabii ki banka ve holding hisseleri taban olarak başlar. Ama şu anda ana beklenti Mehmet Şimşek'in kabinede olacağı şeklinde. Şimdi Borsa İstanbul'da 5200 yukarıda direnç ve 5000'de de bu arada destek var gibi gözüküyor. Bir miktar daha yükseliş devam edebilir. Ama çok fazla uzaması şu anda pek kolay değil. Yine de fakat tabii ki Mehmet Şimşek'in kabineye girdikten sonra yapacağı açıklamalar, ekonomi politikalarında yapılacak değişiklikler belirleyici olacak.